Bayramda yurdun dört bir yanında lunaparklar çocuklarla doldu. Bursa'da da manzara farklı değildi. Çoğu için gün keyifli geçti ama dönen salıncağa binenler dehşeti yaşadı. Denizli'de ise hayvanat bahçesindeki deve bir çocuğa saldırdı.
Luna Park'taki oyuncak kontrolden çıktı, salıncaklar ağaçlara çarptı. Üzerlerindeki on yedi kişi ölümle burun buruna geldi. Dehşet anları Bursa Osman Gazi'deki Luna Park'ta kayda geçti. Çocuklar bayram harçlıklarıyla dev salıncağa binmiş, aileleri de hatıra kalsın diye video çekiyordu. Ne olduysa o sırada oldu. Yükselerek hızlanan oyuncak birden aşağı inmeye başladı. Salıncaklar ağaçlara çarptı. on yedi kişi yaralandı. Bayram eğlencesinde ölümden dönen yaralılar şoku uzun süre atlatamadı.
Ben orada ölüyordum. Beyefendi ne bekliyorsun? Sana gülücükler mi saçayım? Ne bekliyorsun?
Kazanın arızadan mı, ihmalden mi kaynaklandığı soruşturma sonucunda netleşecek. Burası da Denizli. Ailesiyle hayvanat bahçesinde dolaşan çocuğa deve saldırdı. Yasak olmasına rağmen fazla yaklaştığı devenin başından ve boynundan ısırdığı çocuk yakınları tarafından kurtarılıp hemen hastaneye kaldırıldı.